Sigara krizi. Biraz <clears throat> arada patlamalar oluyor. Ben de Karadenizliyim Erdoğan. Karadeniz gibi şahlanıyorum bazen. <laughs> Anladın mı? Aslında bir yönüm senden yana. Ben de Avrupalıyım. Yani şeye düşüyorum, çelişkiye düşüyorum böyle yani. Şu an derin devletin ilişkisindesin anladığım kadarıyla. Amerika ile bağın kopmuş. Hatta ekonomik oyunlar yapıp CHP'yi seçip seni yıpratmaya çalışıyorlar. Yani HDP'ye yardımcı oluyorlar. CHDP'ye. Halkçı görünüp kurnazlık edip ve şu an kadrolar pek kıldı oldu değil mi? Hep beraber izledik. Demek ki CHP'nin arkasında kim varmış? Trump varmış. Anladın mı? Açık veriyorlar yani, yakalıyorsun eninde sonunda. Tamam mı? Demek ki İmam Mehdi niyetine İmamoğlu seçemezsin demek oluyor bu. Çünkü Mehdi'nin bölücü değildir. Ben ona teklifi yaptım. Biden'a, Trump'a. İkisine de Haçlı'ya da Yahudi'ye de. Yeni Amerika olalım dedik. Bu fikri kötü mü? Türkiye dünyanın zirvesindeki güç oluyor. Eyaletler de bunu destekliyor. Barış da sağlıyor. Kesinlikle bölünmesi yasak bir yapı kuruluyor. Yani ilk 4 madde gibi. Ve kalıcı bir halde Mehdi'nin emriyle birlik kuruluyor. Eyaleti. Fena mı? Kötü mü olur? Ve sigarayı da yasaklamayın. Aklı öfkeyi alır, rahatlatır. Bak nasıl kafam iyi çalışmaya başladı değil mi? Bir önceki videoya bakar mısın? Delirmiştim değil mi? İşte bu deliliği bu kesiyor. Heh. Bunu pahalı yapmayın. Hatta aksine ucuzlatın, intiharı da keser. Heh. İlaçtır bu, ilaç. Hatta esrar modelini bir de yapın yani. Esrarı 50 kuruş falan yap. Çünkü 250 çeşit faydası varmış. Kenevir yani, kenevirin. 250 çeşit faydası olduğunu söylüyorlar. Sizden Abdurrahman Dilipak bile aynı şeyi söylüyor, evet. Çok faydalı, aşırı faydalı bir şey. Hı. Sigara, şöyle söyleyeyim, ben şeker hastası olmuşum mesela. Ama eğer sigara yerine tütün yerine esrar içiyor olsaydım olmayacaktım. Kanser için de koruyucuymuş. Böyle koruyucu bir şey varken niye tütün seçiyorsun arkadaşım? Nikotin diyorsun. Madem kolay da büyüyormuş, kolayca da yetişiyor. Bas gitsin. Sigara yerine kenevir iç. Ha? 200 çeşit faydası var. Birdenbire konu değişti. Neyse. <laughs> Yani faydalı bir şey yani, onu diyorum. İnsanlığa yararlı bir şey. Geçmişte onlara Bengü derlermiş galiba. Böyle bir kız vardı Bengü diye. Çok feci vurulmuştum ha. Neyse. <laughs> Neyse aman. Hala bekarım ya. Ondan bazen saçmalarım, evet. Evet, hala yani güneşe niye selam verdim sanıyorsun? Benim gibi yanıp duruyor, şuna selam vereyim dedim. Tamam, Mehdi benim işte. Anladın mı? Güneşe selam demiştim. Ama ben seni yaratanı tanıyorum, sana tapınmıyorum demiştim. <laughs> O da gülme işareti yolladı. Rabbim kudretiyle, evet. Ama Mehdi benim ben. Gerçek Mehdi benim. Ne? İşaret bende. Yanaktaki burada şimdi görünmez. Ondaki de haça döndü. Ters açtı, haça döndü. Nasıl oldu ben de anlamadım. Anda haç olan İsa sanılan Mehdi. Evet benim. Erdoğan'a <clears throat> sigara krizi yüzünden hemşerim ya. Bana kızma. 30 lira yaptın sigaramı ya. Delirtiyorsun adamı ya. Ben de sinirden münafık deli mi basıyorum. Aslında doğru ama ispatını da yaptım yani. Hastalanmışsın hemşerim Erdoğan. <clears throat> Hasta bir haldesin. Tamam, seni de iyileştirdim, okey. <clears throat> Gerçek Mehdi'ni tanı. Biat et. Ben ne dersem onu yap. Amerika'ya derin devlet gibi düşün beni. Beni izle. Yunan'a saldır. Adaları geri al. Türk'ün onlarını kurtar. Başka şey. Detaya gireriz şimdi, kafam karışık. Yeni toparlanıyorum. Hı hı. Beni izle işte. Mehdi'm burada. Muhammed'in anlattığı Mehdi benim. Kürt de beni izleyecek, Türk de. O zaman sorunlar biter. Birbirinizi yemeyeceksiniz. Tamam mı? Biriniz Yahudi'ye şu anda tapınıyor, öbürünüz Haçlı'ya. O yüzden birbirinize dalıyorsunuz. Bu da laneti getiriyor. Kin lanetini birbirinize dalıyorsunuz. Tamam Erdoğan. Ben öfkeliyken biraz daha fazla yüklemişim sana. Sigaramı yasakladın. Senin hatan. Bana kusura bakma yani şimdi. Ben çok agresif biriyim. Şimdi ilacımı alıp rahat rahat konuşalım. Tamam. Buraya gidelim. Bitti ya aslında. Olay bitti. Sonra uzun tutunca millet izlemiyor. O yüzden kısa tutayım. Türk'ün de Kürd'ün de efendisi burada. Hı hı. Mehdi'si yani. Muhammed'in anlattığı. Benim. Beni dinleyen kurtulur. Dinlemeyen birbirini yer. Tamam mı? Hı. Amerika'da Deccal'dir. Hı. Hı. İşin garibi onların beklediği adam da benim. Mesih sanıyor beni. Kimisi de Lucifer diyor. Lucifer Zodyan. Tamam mı? Astrolojik yani aslında. İsmim değil. Evet. Ne diyeyim daha?
Bence bu uyarıcıyım. Başka fazla yüklemeyin üstüme gelmeyin ya. Ben kimseye kıyamıyorum. Ama uyarıcıyım. Uyarıcı. İkinci Nuh gibi düşün. Deli falan değilim. Bana deli diyen kendisi delidir. İşaretler bende. Kendisi delidir. Çünkü ben rüya görüp görüp de çıkmadım ki gerçek Mehdi'nim. <laughs> İdiot. Deli sensin çocuğum. <laughs> İşaretler ben de bir tanesini az önce gösterdim. Al sayesinde göstereyim. Heh, sağ kürek kemiğindeki oydu işte. Yine de tanıyamazsan körlük sende. Bana kızma. Yanaktaki şimdi sakaldan görünmez. Bu çok kazaya uğradı. Burada haç şeklinde çıktı işte. Antikrist bendim ama öyleydi. Doğru, ters açtı. Şimdi düz haç gibi oldu. Rabbin kudretiyle nasıl olduysa. Rabbin her şeye gücü yetiyor biliyorsun. Bir anda anında haç çıkarıverdi. Bak. İsa'nın şövalyesi gibiyim deyince. Öncesinde miydi? Neyse. Gerçek İsa'nın şövalyesi sayılırım, evet. Haçtaki değil. İsa ve Musa'nın şövalyesi, Muhammed'in de ispatı demiştik. Ondan sonra şövalye yok ya. Uyum sağlıyor, onun için öyle dedim. Yoksa Muhammed'in de askeriyim aslında. Yani silahsız askeri. Ama daha tehlikeliyim. Uyarırım, dinlemeyen helak olur. Evet. Amerika'ya olacak gibi, olacağı gibi. Biden'a. Biden ülkesine. Üçte ikisi gidecek. Bu yaz diyorlar, bilmiyorum. Doğrusunu öyle bir kehanet var. Hadi hayırlısı. Tam çok uzattık. Uzayınca sonra sıkıcı olabiliyor. Buradayım, başka bir video yaparız. Dur hemşerim, sana çok yükleniyorum biliyorum ama sigaramı 30'a yaptım, bana kızma. Hayatı 30 katında. Yani benim tek aşkıma nasıl 30 lira yaparsın ya? Benim gibi yanıp duruyor işte. Niye ona ulaşmamı engelliyorsun? Hı? Öfkeyi alıyor. İntiharı önlüyor. Ne sigarayı yasaklaması, esrar çıkar, esrar. Ülke o halde çok faydalı demiş. Ve 250 çeşit hastalığı romatizma dahil engelleyen, kanser dahil engelleyen bir şey. İzle YouTube'da videoda Abdurrahman Dilipak bu konuya değinmiş, detaylı anlatmış. Sağ olsun. Evet, Mehdi benim ben. Gerçek Mehdi benim. Işık benim. Karanlıkta kalmak istemeyen takip edecek. Ve ne dersem yapacak. Bazen öfkeli hallerim oluyor. Onların hepsi parodi saysın da. Sigortalarım atıyor. Hala bekarım ya. Kötü oluyorum ya. Kısmi deli gibi oluyorum bir an. Bir anlık. <laughs> Okey. <clears throat> Kolay değil. Yani iyi geçtim. Yani, eline ateşi tut bakayım ne oluyorsun. Onun gibi düşün. <laughs> Kolay değil. Biraz hoş göreceksin arkadaşım. Mehdi'm benim. Ve başka ne diyeyim? Tam bu zamanla biliyorlar olur. Tanıyan itaat etsin, izlesin. Ama Erdoğan şu anda beni yok sayan birisi. Beni anlatan birinde kozisi tıkmış birisi. Şaklıban deyip Adnan Oktar. Beni tanıdığını nerede anlarsın? Adnan Oktar'ı çıkarır, serbest bırakır, o zaman anlarsın. Çünkü ben onlara dedim, çıkarın adam dedim ya. Ben onun sayesinde öğrendim kim olduğumu dedim. O kedicikler falan. Dinlemedi. Erdoğan beni dinlemiyorsa sen de onu dinleme. Hı hı. Evet, şimdi uyarıyoruz şimdi. Yani hemşerim sonuçta. Aslında. Ben kızıyorum sigaram falan. Kolayı da 30 lira yapmışsın ya. Yuh artık. Lan bir kola bir sigara var, onu batırdın ya ülkeyi dostum ya. Bana devret, çekil. Mehdi benim işte. Gerçek Mehdi benim. Bana devret. Sen bir kenara ayrıl. Tatile çık. Bana devret. Hı. Sonra seyret. Demeyeyim <laughs> çünkü saldırırlar. <laughs> Ama yine helak olmasını bekleyelim. Ne yapalım. Neyse, videoda da anlatmıştım. Bir şeyler yaparız ilhama göre. Ya da Rabbe bırakalım, saldıracaklarmış ya. Siz de bitirin işini. Poseidon'un posasını çıkarın demiştim ya. Onu yapın. Sonrasına bakarız kalanlarla. Küllerimizden yeniden doğarız. Yani öyle anlatılıyor ya. Ama 2023 bulacakmış ama 23-25. Bu kadar. Engin Avcı bahsediyordu. Ne var ne yoktu. İzlersiniz. Hı hı. Gerçek Mehdi benim. İşaretler üzerinde tutan başka kaç Mehdi var benim. <laughs> Tamam mı? Onu bil. Delinin teki değilim. Saygılı ol biraz. Hı. Yoksa es geçersen sen ne seçeceksin? Bombardıman ya da afette. Bir depremde falan. Ya uyardım. Anca uyaracağım. Tamam. Çok uzadı. Sıkıcı olmasın. Tamam, görüşürüz. Mehdi'niz burada. Hı hı.